Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes çok iyidir, sağlıklı ve mutlusunuzdur arkadaşlar. Kolektife niyet aldığım bir açılım. Zamansız bir zamana niyet alıyorum. Videolarıma ne zaman denk gelirseniz videoma mesajlarınızı o zaman üzerinden alın arkadaşlar. Bugün aklımızdaki kişinin enerjisine, ruhuna bakalım hangi ruhtaymış, nasıl bir ruh halindeymiş ona bakarız. Daha sonra kalbinden size olan neler geçirmiş buna bakalım. Önce günümüzün mesajını alalım meleklerden ve sistemden. Bugün beni dinleyen arkadaşlarıma günümüzün mesajı ne gibi yönde çıkacak hemen onu da çekmiş bulunmaktayız. Daha sonra enerjisine, ruh haline bakarız. Daha sonra da arkadaşlar kalbinden neler geçiriyor size dair bunlara bakmak istedik. Rafael Şövalyesi arkadaşlar. Şövalye yani bu size bir adım atmak istiyor. Ciddi bir romantik ilişki yaşadığınız bu ilişkide ayağınızı yerden kesilmesi, yüreğinizi hoplatan durumlar veya konular romantik, etkileyici bir şekilde size gelmek istiyor. Ciddi adımla gelmek istiyor. Ayağını yerden, artık ayağınızı yerden kesilmesini isteyen böyle bu denli bir eylemde bulunmak istiyor. Yüreğinizi hoplatacak durumlar ve konular söz konusu olabileceğini söyledi bize. Bir haber, bir mesaj bekleyin dedi Rafael Şövalyesi, şövalye ile arkadaşlar. Hemen ruhuna bir bakalım ne gibi ruh halindeymiş. Daha sonra da kalbinden size dair neler geçiriyor. Niyetiniz, niyetim, enerjiniz, enerjim olsun. Okumamız, açılımımız bitene kadar arkadaşlarım. Bu kişi geçmiş dönemde çok fazla içinde patlamak üzere olan duygu ve düşünceleri olmuş. Bastırdıkça daha da büyük bir basınç hale çok dışa vurmak istemiş. Ama arkadaşlar bu dışa vurmak istedikçe öfke ve sinire doğru orantısında da bu kişiyi ele geçirmiş aslında. Bu kişi çok fazla düşünce yani sinirlenmiş arkadaşlar. Çok fazla öfke ve sinir doğuracak durumlar yaşamış, kanaat etmemiş, hırs sahibi, kıskanç olan ve hasetten gözü dönen, kendi kendini yiyip bitiren de bir kişi amacına ulaşmak istiyor tam merkezde. Pes edersem diyor hayatımın dönüm noktasındayım. Zirve bana, yani zirveye ulaşmam için çaba göstereceğimin bilincindeyim. Ve hatalardan ders almamış bu kişi. Ne kadar sizi zirvesi de görse, bu ruh halinde de olmuş olsa, ne kadar da zirvede olursa olsun pes etmek, amacıma ulaşmak isteyen ben hatalar yaptım ve yine ya da hatalar yapacak arkadaşlar bu. Bu hatalardan ders almayan aklınızdaki bu kişi daha da çok fazla hatalar yaptığından dolayı kurtulmak istedikçe kurtulamadığını, daha çok bu hatalar kendine çektiğini ama artık ekilmiş tohumların filizlenmesi, umutlar artık umutları çiçek açacak en yakın gelecekte, canlandığını ve tazelendiğini, yenilendiğini hisseden bu kişi ilkbahar aylarındayız sonuçta. İlkbahar aylarında yeni bir taptaze bir başlangıç istediğini de bize söylüyor. Ama çok fazla öfkeli ve sinir doğuran durumlar söz konusu olmuş. Çünkü kanaat etmemiş. Bu kişi çok fazla hırs sahibi, kıskanç, hasetten de gözü dönmüş, kendi kendini yiyip bitirmiş bir aklınızdaki kişi var. Çok fazla iletişim isteği olmuş, haberleşme isteği ruh halinde olmuş, çok fazla stoklamış. Bu kişinin sağlıkla ilgili sorunları varsa onlarla uğraştığı bir dönemden de geçmiş. Stratejik bir yaklaşım istiyor. Cesaretini toplayıp dürüst bir tutum sergilemek isterken yine o kıskançlığından dolayı kendini güçlü size yansıtmak ve enerjik hissetmek hissettirmiş. Fedakarlık yapmak istiyor. Artık fedakar olmalıyım. Çünkü yoğun sevgi içindeyim. Sürekli verici olan sen, artık ben de verici olmak istiyorum. Evet, verilen emeklerinin karşılığı bulamadığından dolayı seni hayal kırıklığına yaşattım. Bu bende bir saplantı haline de geldi diyor. Çevrenin etkisine çok fazla maruz kalan ben, empati, şefkat ve duyarlılıkla sorumluluktan kaçan, hayal dünyasında yaşayan, şans, fırsat, popülerlik, yıldızımın, artık yıldızımın da parlaması, güç ve istikrarla ilerlemek istiyorum. Böyle bir enerji, böyle bir ruh halinde olan bir aklınızdaki kişi var. Bu kişi çok fazla bencil, kendine düşkün, çevresinin etkisine çok fazla açık olan, fedakarlık yapmakta kaçınan, artık buna dair, bu ilişkiye dair tekrardan bir şans, fırsat istiyor. Yıldızının parlaması, güçlü, istikrarlı bir iletişim, güçlü, istikrarlı bir eylem istediğini ama size bir stratejik yaklaşım da bulunmak da istediği bir dürüst bir tutum aslında sergilemek istiyor. Güçlü ve enerjik hissettiği bir dönemden geçiyor. Artık kırılan kalbinizi onarmak adına bir eylem, bir iletişim isteği var. Planlama ve harekete geçme diyor. Wow, wow. Aynı iletişim ve hareket kartının bu ilahiye, kutsal ruh. Arkadaşlar planlayacak ve bir planlama yapıp enerjisinde planlama yapacak ve harekete geçecek. Artık sistemden ve Allah'a duada olan, yönelen ve sürekli dua ve meditasyonda olduğunu ve senin yolun onurlu yol diyor. Niyetim senin yolun ve bu onurlu yolda artık sana ulaşmam gerekli dediği enerjide. Siz onun için çok fazla arkadaşlar inci tanesi gibi teksiniz aslında. Siz onun için bir pırlantasınız. Sizi keşfe çıkmış. Sizin şu anki durumunuzu çok merak ettiğini, neler yapıp neler yapmadığınızı öğrenmek adına fazla fazla keşife çıkmış ve sizin onu sevgi dolu sevdiğinizden dolayı bunun bilincinde size sevgi dolu bir yaklaşımla bulunmak istediğini de bir nevi bize söyler aslında. Keşifte arkadaşlar şu an bu böyle bir enerjide. Siz onun sevgi dolu kadınısınız, sevgi dolu insanısınız, öyle diyeyim. Sizinle gideceği bu yolda niyeti, seninle çıkacağım bu yolda onurlu yol dediği bir süreç, bir enerjiler içinde. Evet, planlama yapacak ve harekete geçecek olan bu kişi aydınlanmış, içsel olarak çok fazla aydınlanmış ve köklenmek de istediği bir durumu söz konusu aslında. Sabırla planlar yaptığını, sabır ile ilerlediği bir enerji içinde akıllıca seçimini yapacağını da bize söylüyor. <coughs> Çok pardon. Evet, sağlam, temeli sağlam oluşturulmuş bir ilişki istiyorum diyor. Sen bana çok farkındalık yaşattın. Senin bu yaşattığın bu farkındalıklarla ben bilgece bir yere geldim. Aydınlandım, güçlendim. Sabırla planlar yapıyorum. Akıllıca seçimim, sağlam temel oluşturmak istiyorum seninle. Dörtlü geçen bir zamanda sağlam bir temel atarak size gelmek istediğini, akıllıca seçimler yapan bu hayatında sabır ile planladığı doğurganlık, bereket olduğunu ve farkındalığı çok yaşadığını bize söyler arkadaşlar. Arkadaşlar ben şaman kehanet kartları aldım şöyle. Ama hepsini tam olarak daha bilemiyorum. Sizin için bir tane çekeceğim. En son o bakalım nasıl size bir mesaj verecek. Tam hepsini net bilemiyorum. Kitabından bakarak size tam net bir bilgi vermek istiyorum. En son bir tane seçeceğim arkadaşlar. Unutmaz isem, unutacağım da düşünmüyorum şöyle. Şimdi gözüme çarpınca söyleyeyim dedim. Başta yapacaktım ama hadi dedim sonda yapalım.
Devam edelim bakalım enerjiler ne yönde? Ruh hali ne yönde? Evet, plan yapmak istiyor. Akıllıca plan yapacak. Seçimini senden yana yapmış bir ruh halinde sağlam bir ilişki isterken farkındalığına çok yaşadığını ve çok fazla tembellik yapmış geçmişte bu. Yani çok fazla şey yapmış. Harekette, eylemde bulunmamış. Kendi güvenlik alanından çıkamamış. Kendi keyfinde, zevkinde olduğunu, ne bileyim size çok fazla zaman ayırmak istemediğini, zaman ayırmadığını, ama şu anki sürecinde bir olgunlaşma yaşamış, sabırla seçtiği o sükunette, o zamanda içine çok fazla dönmüş. İçine döndüğünde zaten o karmaşada kurtulamadığını bize de söyler. O kadar çok fazla karmaşa var ki kendi dünyasında işin içinden çıkılmaz bir haldeyim diyor. İçe döndüğüm zaman çok kötü düşüncelerim, duygularım beni yiyip bitiriyor. Olgunlaştığım bir dönemdeyim. Bolluğu bereket yaşadığım bir dönemdeyim. Ve yaşadığımız, yaşattığım bu durumlar, enerji, olaylar, hayatımdaki sensiz olaylar da bana çok fazla tecrübe kazandırdı. Evet, biz bir dünyayız. Seninle tamamlanmak istiyorum aslında. Seninle yeni bir başlangıç tamamlanmak istiyorum. Dünya kartıyla sizin bu ilişkide çok fazla tecrübe aldığınızı, yani tecrübe kazandığını bize söyler. Böyle enerjilerde, böyle ruh halinde. Biz diyor dünya kartıyla tamamlanmak istiyorum seninle. Başarıda tekrardan başarı istiyorum. Bu ilişkiyi bir üst seviyeye taşımak istiyorum. Ya da evli, halihazırda bir evliliğiniz varsa arkadaşlar onu kurtarmak adına bir atılım, bir eylem istiyorum dediği bir süreç. Size ulaşmak istiyor, sizinle görüşüp konuşmak istiyor. Güzel olaylar yaşamak, güzel anılar paylaşmak istiyor, anılar yaşamak istiyor sizinle. Dilekleri varsa bu dileklerinin olacağının bilincine geçmiş. Çok büyük güzel olayda, haberde alabilirsiniz bundan. Sistemde bu ilişkiyi, bu sizi desteklediği bir süreçten geçiyorsunuz. Ne yaşandıysa kaderseldir. Yaşananlar mutlu sonlar olabilir. Yeni bir başlangıç yaşayabilirsiniz. Enerjiler, ruh hali bu şekilde arkadaşlar. <laughs> Şimdi geçelim kalbinden bakalım size neler geçirmiş hanımefendimiz, beyefendimiz. Aklınızdaki kişi kalbinden neler geçiriyor? Tarotumuza hemen bir soralım.
Evet, size yani duygusal anlamda gelmek istemiş bu kişi. Duygularını açmak istemiş aslında. Ama çok fazla sizin canınızı yaktığını bize söyler. Kendi canının çok yandığından kaynaklı. Ben sana aşığım diyor. Sana gelmek istiyorum artık. Şimdi diyor ki arkadaşlar kalbinde size duygusal anlamda küçük bir eylemsellik isterken o acılar, yaşadığı o acılar, yaşattığı o acılardan dolayı bir türlü adım atamamış, sıkı sıkı tuttuğu bu siz olarak alıyorum, bırakmıyor, bir türlü bırakmak istemiyor. Ne kadar da acı yaşatsa, ne kadar da acı yaşasam da diyor, bu duyguyu bırakmak istemiyorum, seni bırakmak istemiyorum. Seni bırakırsam hayatım her anlamda farklı yönde değişecek, evrilecek diyor. Çünkü sen benim gerçek aşkımsın. Seninle ne yaşadıysam gerçek aşktı. Gerçek sevgiydi. Bu sevgiyi bırakmak istemiyorum. Bu sevgiyi kesinlikle bırakmak istemiyorum. Sana gelmek istiyorum. Bırakmak ne eylemi? Bırakmak ne demek? Sana gelmek eylemindeyim. Sana gelmek istiyorum. Savaş arabasıyla artık yönümü belirledim. Sana doğru gelmek isteyen ben seni bırakmak istemiyorum diyor. Evet, acılar yaşattım, yaşadık. Her iki tarafta acılar yaşandı. Ama bu bizim kadersel bir süreçten geçmemizin sebebiydi. Evet, duygularım sana karşı var. Sana boş değil benim duygularım. Ben seni sevdim. Duygusal anlamda da sevdim ama belli edemedim. Belli edemeyişimden dolayı kendi kendime acılar yaşadım. Kendime acı verdim ve sana da acı verdim. Çünkü duygularımı belli edemiyorum. Seni sıkı sıkı tuttum. Seni bırakmak kesinlikle istemiyorum. Biraz özgüven eksikliği yaşayan bir aklınızdaki kişi de var. Seni seviyorum, sana aşığım, seni bırakmam, bırakamam. Aşıklar kartıyla arkadaşlar. Bu yaşadığı, size yaşattığı ama size yaşadığı, hissettiği bu duygunun gerçek aşk olduğuna inanan, refah dönemine girmek isteyen sizinle artık karar aşamasında bir durum halde olabilirsiniz. Karar aldıktan, bu kararını almış zaten, sizi sıkı sıkı bırakmak istemiyor. Karar almış ve azimli ve kararlı bir şekilde size gelmek istiyor. Araba kartıyla arkadaşlar. Artık sana gelmek istiyorum. Ben yönümü seçtim diyor. Sensin benim, sen harekete geçecek olan, yani ben harekete geçmek istiyorum sen yönüne diyen, doğru adım atmak istiyorum. Senin zafere ulaşmak için sana eylemsellik istiyorum. Evet, uzak mesafede olan bizler Hayatın direksiyonun başına geçip senin yanına gelerek bu ayrılığı bitirmek ve aşkımızı yaşamak istiyorum diyen bir aklınızdaki kişi mevcut arkadaşlar. Bize bunu da söyledi bir nevi. Alev kartından devam edelim. Bu ilişkiye dair, yani aklınızdaki kalbinizdeki kişiye dair şaman kartımızdan bakalım ne gibi bir mesaj alacağız. Yeni aldığımız için arkadaşlar, aldığım için bilemiyorum. Çok da karışık bir, çok da fazla bir kart mevcut. Bu kişi çok gururlu bir kişi, çok egoist, çok narsist. Bak o ayrılık nasıl veriyor, nasıl rezone geliyor bu kartlarım. Birbiriyle nasıl böyle güzel konuşuyorlar. Canım kartlarım. Seviyorum ben sizi. Çok seviyorum. Evet, kendini üstü, yani size karşı kendini üstün görmüş bu kişi. Çok kibirlenmiş, büyüklenmiş, egolu bir kişi. Bu kılıç onlusunun altına ayrılık kartı verdi arkadaşlar. Evet, uzaklaştık. Sırt döndük birbirimize. Ayrılığa dair mevzular söz konusu. Seninle ben mesafeli ve mesafe koyduk aramıza. Ben çok düşünüyorum. Bu durum inceliyorum. Titiz davranmak istiyorum. Olması ve olmaması gerekenler üzerinde bir muhakeme oluşturan ben. Evet, seninle sıradan bir yaklaşım. Basit ve rahat bir hayat arzusu içinde olan ben. Fazla beklentilerden artık kurtuldum ve arındım. Sıradan bir ilişki istiyorum ya, basit. Herkes gibi sıradan basit bir ilişki istiyorum seninle. Aşıklar kartının altında. Evet, araba kartının altında arkadaşlar. Evet, aldatmış olabilir sizi bu. Aldanmış arkadaş, yani arkadaşlarına kurban gitmiş bir kişi de olabilir. Arkanızdan iş çevirmiş. Gerçek olmayan bir durumu keskin zekasıyla, açık gözlülüğüyle, yani gerçek olmayan bir durumu size gerçekmiş gibi yansıtmasından kaynaklı sizin zaten bir ayrılık söz konusu olduğunu bize söyler kartlar. Bu yönde çıkıyor. Neyle devam edelim? Şu sandık kartlarını bayağıdır böyle kullanmıyoruz. Çok elim gitti böyle. Evet, dediğim gibi arkadaşlar, bu durum, yani aramızdaki bu durumu çok fazla incelemeye ve titiz davranmaya çalışıyor. Olması ve olmaması gerekenler üzerinde bir muhakeme oluşturmuş. Bakın, zamana, çok zamana bırakmış. Yani sizi çok zamana ertelemiş. Ne kadar sizi zamana erteledikçe merak içinde olduğunu söylüyor.
Beter ol diyelim en iyisi biz buna. Bak, kurnazın altında şeytan geliyor. Allah'ım ya Rabbim. Evet, bu kişi çok fazla zamana bırakmış. Çünkü bu kişi dediğim gibi kendini üstün çok görmüş, size kibirlenmiş, büyüklenmiş, egolanmış. Zamana bırakmış, zamana bıraktıkça da hep aynı mı? Hep mi farklı mı? Hep aynı ya da farklı mı? Çok merak içinde arkadaşlar. Sizi çok merak ediyor. Sizi gizli gizli takip edebilir, gizli gizli stoklayabilir. Sizi bu zamana bıraktıkça kendi de yalnızlığına adamış. Çok insan gerektirdi, yalnız kalmam. Hak ettim bunu diyor ya. Ben diyor bu yalnızlığı hak ettim diyor. Çok insan içinde çok yalnızım. Ve sensizlikten yalnızım. Bunu ben hak ettim. Evet, sana karşı çok basiretsiz kaldım. Elim kolum bağlı hissettim. Bir türlü eylemsellik yapamadım. Kalbinden bunları geçiriyor arkadaşlar. Basiretsizliğimden dolayı sana hep arkandan işler çevirdim. Tutkusal yaklaştım. Ne bileyim, toyca yaklaştım. Benim bağımlılıklarım vardı. Bunlarla uğraştım. Sana kurnazlık yaptım. Seni arkandan iş çevirdim. Gerçek olmayan durumları sana gerçekmiş gibi yansıttım. Seni açıkçası kırdım, döktüm, üzdüm, yıprattım. Aferin sana. Çok güzel yapmışsın. Seni kırdım, üzdüm, yıprattım, incittim diyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Bu kişinin egoları yine gün yüzünde, egosal durumlar var. Bağımlılıkları var, bağlılıkları var. Bunlarla da uğraştı ve arkanızdan çevirdiği o iş. Bak, zaman ve kaplumbağa, daha ne gelsin. Çok yavaş ilerledim. Evet, çok yavaş ilerlediğim bir süreçteyim. Basiretsiz olan bu kişi çok ama çok sizi merak ediyor. Çok yavaş ilerleyen bir süreçten geçen ben yavaş ve durgun dönemlerden geçtik. Biz bu ilişkide geçirdim benim yüzümden. Sabır gerektiren durum ağırdan alan ben suskunlukla inzivaya çekildim. Duygularımı sorguladım, durup düşündüm. Yük olan, sıkıntıya sürükleyen tüm engellerden kurtulmak istedim. Özgürlüğüme kavuşmak, sıkıntı veren insanlardan da kurtulmak için çaba verdim. Evet, sana hediye almış. Sana hediyeyle gelmek isteyen, size hediyeyle gelmek isteyen bir aklınızdaki kişi var. Sizin gönlünüzü almak, sürpriz, hoş bir an yaşamak istiyor. Sizin ansızın karşınıza çıkma olanağının yüksek olabileceğini, Yeni bir yerde karşılaşma olanağınızın da olabileceğini, toplulukta bir karşılaşma olabileceğini, bir düğün gibi, nişan gibi, bir ne bileyim eğlence yerleri gibi buralarda siz ansızın karşılaşabileceğiniz kadar kalabalık bir ortamda da olabileceğini bize söyler. Çok takip ediyor sizi, izliyor, gözetliyor, stokluyor. Çok fazla merak ediyor. Bu sizin aklınızdaki kişi. Evet, bir ortamda ansızın karşılaşma ihtimalinizin çok ama çok yüksek olacağını ve burada bu kişinin tekrardan o duygular kıpırdayarak bir kıskançlığa bürüneceğini, insanlar arasında sizi fark edip o kıskançlığı tekrardan yaşayacağını ve sizinle bir konuşma, orada bir konuşma ihtiyacı duyabileceğini ve sizinle konuştuktan sonra size bir yere davet edebileceğini de bize söyler kartlarımız arkadaşlar. Kalbinden bunlar geçiriyormuş. <coughs> Ay, bir öksürük tuttu beni bugün. Bu kişi tenine dokunma arzusu çok fazla oluyor. Kuvvetli kimyasal çekiminiz çok fazla birbirinize. Sizinle romantik anlar geçirmek istiyor. Tenine dokunma arzum çok yüksek diyor. Evet, feleğin çemberinden geçen ben, karmanın getirdikleri, kadere müdahale edememek, iyi veya kötü ektiğimi biçtiğim bir dönemdeyim. Kedere boğan üzüntü, yani kedere çok kederli ve üzüntülü arkadaşlar. Kalbi yasta ve kederli şu anki sürecinde. Hiçbir şey mutlu etmiyor bunu. Mutsuz ve tadı yok bir zamandan geçiyor. Muhatap olmak istemiyor. Soğukluk ve mesafe var. Bilinçli bir şekilde uzak duran, kendini korumaya alan ve sizinle bir buluşma isteği, size bir teklif dedim ya, teklifin üstüne teklif geldi. Ve arkadaşlar bir araya gelme isteği çok fazla, karşılıklı görüşme arzusu çok fazla, size bir buluşma teklifinde bulunacağını bize söyler şöyle arkadaşlar. Buluşma teklifinde bulunmak istiyorum diyor. Bir araya gelme isteğim çok fazla ve karşılıklı görüşüp bu sıkıntıları çözmek adına bir konuşma isteğim aslında var diyen de bir aklınızdaki kişi mevcut arkadaşlar.
Size bir buluşma teklifi olabilir. Dörtlü geçen bir zaman sürecinde. Kalbinden de bunlar geçiyor. Kalbi çok kırık. Yasta ve kederli. Hiçbir şey mutlu etmiyor bunun hayatında bu kişi. Mutsuz, tadı yok. Kimseyle muhatap olmuyor. Bilinçli bir şekilde herkesten uzak duruyor. Kendini korumaya almış. Karmanın getirdikleri bu kişiyi kadere müdahale edemediğinden dolayı iyi ya da kötü ektiğini biçiyor. Ama sizinle buluşmak isteği var. Bir araya gelme isteği var. Karşılıklı görüşme arzusu çok ama çok fazla. Bu kişi dediğim gibi dörtlü 19 ve dörtlü geçen bir zaman sürecinde bu kişi sizinle bir görüşme, bir konuşma arzusu olacağını da bize söyler kalbinde. Şimdi arkadaşlar şaman destemizden sizin için bir kart seçelim. Bakalım ne diyecek bize şamanımız bugünkü şey olarak, mesaj olarak. Ben de bilmediğim için tam yeni aldım arkadaşlar ya. Şöyle kitabından bakarak. Wow, Jaguar. Jaguar çıktı arkadaşlar. Bakalım neymiş Jaguar. 28. Jaguar diyor ki arkadaşlar tam olarak. Bakalım bir. Evet. Hayatınızda serbest bırakılması gereken şey neyse onu bırakmanızın zamanının geldiğini, çok uzun zamandır yanınızda taşıdığınız neyse, neler, bir kez daha sonsuza dek serbest bırakmaya hazır olun bunları. Bu yanınızda taşıdığınız neler, kimlerse bunları sonsuza dek bırakmaya hazırlanın artık. Jaguar korkuları şifalandırmaya hazır. Böylece korkularınızı serbest bırakabilirsiniz. Gölgelerden çıkıp oynamayı bilmeden kabul etmiş olabileceğiniz gölge oyunlarınızı sona erdirmenizin zamanının geldiğini size söyler. Size zarar veren ilişkilerden kurtulmalısınız artık dedi. Eğer ki bu ilişki size zarar veriyorsa Jaguar kartımızla size zarar veren ilişkilerden kurtulmalısınız. Doğru insanla ve durumlarla karşılaşmak ve içgüdülerinizi yeniden kullanmak için Jaguar'ı çağırın dedi. Wow! Eğer ki size korkularınızı serbest bırakamıyorsanız, bu ilişki size zarar veriyorsa, kurtulamıyorsanız bu gölge yanlarınızı bırakıp bu ilişkiyi size zarar veren insanları bırakın sonsuza dek. Bıraktıktan sonra size yeni kapılar, yeni olasılıklar açılacak. İçgüdüleriniz yeniden aydınlanacak dedi Jaguar. Wow, güzeldi. Jaguar inanın ki çok güzelmiş. Yeni kapılar açma vaktinin geldiğini de söylüyor Jaguar bize.
Şaman kehanet kartları arkadaşlar. Çok sevdim. Evet. Evet arkadaşlar, bir açılımımızın daha sonuna geldik. Her gün bir tane şaman çekmek istiyorum. Sizinle ben de içeriğini tamamen artık yavaş yavaş ilerletirim. Hem kitabımızdan okuyarak şaman kehanet kartlarımızı her gün gün boyu her açılımın sonunda açmak istiyorum. Size bakalım mesajı ne olacak? Benim bana da aynı şekilde. Artık bundan sonra şaman olarak devam edeceğiz. En son açılımımızda kart seçerek bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.